Arkadaşlar merhaba. Bana Polonya'da ne yapacaksın, ne yapacaksın diyorlar. Vallahi ne yapacağımı anlatayım. Bakın Polonya'ya geldim, tamam mı? Burada birkaç e, yapman gereken evrak işleri var. Bu da e, araç kullanmana, e, trafiğe çıkmana yarayan şeyler. Bu mecbur yani, bunları mecbur yapacaksın. Ve böyle bir tarz ufak bir araba alıyorsun. Pakete çıkıyorsun abi. Paket atıyorsun. Türkiye'deki gibi motosikletle uğraşıp da yok orada düştüm, yok burada kaydım, yok burada o oldu, yok gazım gitti, pedalım çıktı, bir şeyler oldu. Yan yattı, çamura battı, yok abi. Arabayla gidiyorsun, sıcak sıcak paketini atıyorsun. Baş veriyorlarsa veriyorlar, vermiyorlarsa vermiyorlar. Atıyorsun paketini, çıkıyorsun. Sistem güzel. Sistem çok çok daha iyi. En azından insana değer verilecek şekildeler yani. Buradaki e, <coughs> kayıt olduğum partner firması bile hafta sonu çalışmıyor. Birçok yer hafta sonu çalışmıyor. E, yani zaten geceye kadar çalışma şansınız yok. Yani kendini yırtmana gerek yok. Çünkü e, bir hafta çalışıp e, bulunduğun arabayı zaten satın alabiliyorsun. Böyle bir şey de söz konusu. <laughs> Yani e, arkadaşlar tavsiye eder miyim? Tabii ki ederim. <laughs> Yani ben yaptıysam herkes yapar. Yani tavsiye ediyorum brocum ya. Çıkın çıkın gelin anasını satayım. Zamanımızı yediler ya. Zamanımızı yediler yani. Yok ettiler bizi anasını satayım. Yani ben gelmişim otuz yaşına, otuz senedir çalışıyorum ülkede. Tam bebekliğimde başlamadım çalışmaya da. Yani bu yaşıma kadar yaşa yaşa, ben bu yaşıma kadar en fazla yapabildiğim bir tane araba oldu. O da doksan sekiz model bir arabaydı yani. Yemeden yedirmiyorlar. Yedirmeden de yemiyorlar. Bilmiyorum ne olacak. Ama burası gayet güzel. Gayet her şey yerinde. Her şey on numara. Tavsiye ediyorum yani. Vallahi beklerim. <laughs>